Evet arkadaşlar, <clears throat> bu videomuzda Samsung Galaxy telefonumuzu nasıl hızlandırabiliriz onu anlatacağım. Öncelikle ayarlara giriyoruz. En aşağıda telefon hakkında bölümüne gireceğiz çünkü öncelikle geliştirici seçeneklerini açmamız gerekiyor. Telefon hakkında bölümüne girdikten sonra yazılım bilgilerine dokunuyoruz. Burada yapım numarası göreceksiniz. Yapım numarası yazan bölüme bu şekilde 5 kere dokunuyoruz üst üste ve karşınıza pininizi girmenizi istediği bir ekran çıkıyor. Burada pininizi giriyorsunuz. Geliştirici modu etkinleştirildi diye aşağıda bir ibare göreceksiniz. Şimdi ayarlar menüsünü bir geri, tekrar geri yapıyoruz. Telefon hakkında en altta bu ibare vardı az önce gördüğünüz gibi. Şimdi geliştirici seçenekleri adı altında yeni bir menü belirdi. Buradan girdiğimiz zaman aşağı iniyoruz. Yaklaşık sayfanın ortalarına kadar iniyoruz. İşte burası, bakın arkadaşlar. Burada değiştireceğimiz 4 tane ayar var. Birincisi pencere animasyonu ölçeği, geçiş animasyonu ölçeği, animatör süre ölçeği. Bunların karşısında gördüğünüz gibi 1x yazıyor hepsinin. Altında böyle 1x şeklinde küçük bir ibare var. Açacağız bunu. 0.5x'e getireceğiz hepsini tek tek. Sonra minimum genişlik 390 dp yazıyor benim telefonumuzda gördüğünüz gibi. Minimum genişlik bölümüne giriyoruz. Ben daha önce bunu değiştirmiştim. Benimkinde bu 420 idi bu rakam. Şimdi burada <clears throat> söylemem gereken şöyle bir detay var. Bunu çok düşürdüğünüz zaman telefonun ekranı saçmalayabiliyor. Yani grafik işlemci birimiyle bir senkronizasyon uyumsuzluğu oluşuyor. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken konu, siz burayı ilk açtığınızda sizin telefonunuzda burada ne yazıyorsa o değeri yaklaşık %10 civarında düşürebilirsiniz maksimum. Yani %10'dan daha fazla düşürmeyin. Benim telefonumda burada 420 yazıyordu. Ben 30 birim düşürdüm bu rakamı. Yani 390'a çektim 420 rakamını. Örnek veriyorum, sizin telefonunuzda 250, burada ilk açtığınızda 250 yazıyor diyelim ki. Onu 230'a düşürün. Yani daha altına düşürmeyin. Ya da 300 yazıyor. 280'e 275'e düşürebilirsiniz.
Bazı cihazlarda da <clears throat> bu işletim sistemine göre farklılık gösterebiliyor. Mesela Android 13, 12, 11 gibi. Burada sizin bu değeri ne kadar, yani maksimum nerelere kadar aşağı çekebileceğinizi gösteren küçük bir ibare bulunuyor. Bazı telefonlarda bulunmuyor. Yani dediğim gibi bu işletim sistemine göre değişiyor. Burada pencere animasyon ölçeği, geçiş animasyonu ölçeği, bu işlemleri yaptıktan sonra telefonunuzu yeniden başlatmanıza gerek yok ama bu DP ayarını, yani minimum genişlik yazan 390 yazan bölümü değiştirdiğiniz zaman telefonunuzu yeniden başlatmak zorundasınız. Dediğim gibi buraya da istediğiniz rakamı yazdığınızı varsayıyorum. %10'u geçmemek kaydıyla. Sonra geri yapıyorsunuz. Bir önceki menüye döndünüz. Şimdi telefonunuzu yeniden başlattığınızda menü geçişlerini, program açılışlarını gerçekten çok büyük bir fark göreceğinize inanıyorum. Yani telefonların böyle ufak tefek ayarlamalarla nasıl hızlandırırım, nasıl ederim gibi çok arayış içerisinde olan arkadaşlar var. Ya bu konuda en çok yardımcı olan ayar budur. Zaten farkı hissedeceksiniz. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.